Evet, 8 Temmuz 2025 Ayaş Göklerköy'ü Mustafa abimizin arazisindeyiz.
Gökler Köyü
Mustafa Özmen. Bizim paytat çeşitimiz birinci sınıf ekmeklik buğdayımızdan ekti.
arası.
Evet Mustafa abi, bir görüşlerinizi alalım. Ne zaman ektik Mustafa abi burayı?
Kasım'ın 5'inde ektim.
Çok güzel.
Kıraç burası. Yani Allah ne verdiyse işte gökten gelenden oldu.
Evet, yani sulama yapılmadı buraya.
Sulama falan yok yani ama
Peki yağmur düştü mü Mustafa abi bölgeye?
yani yeterince yağış almadı. Yeterince yağış almamasına rağmen gene de iyi yani.
Evet maşallah.
Yani
Soğuktan etkilendi Mustafa abi.
soğuktan etkilenmedi. Öbür buğdaylara nazaran iyi.
Etkilenmedi. Peki hastalığa yakalandı Mustafa abi?
Yok, hastalığı yok. Bir ara sanki mantara yakalanacak gibiydi, pasa yakalanacak gibiydi.
Yakalanmadı.
Hemen ilacını yaptım.
İyi maşallah. Peki bu bölgeye yönelik diğer çeşitlere bir kıyaslama yapar mıyız Mustafa abi?
Ya şimdi bir şeye kamyona koymayınca bilemem, bir şey diyemem.
Evet, şimdi Mustafa abimizin arazisini birazdan
Öbürlerine göre biraz daha fazla vermesi lazım.
maşallah.
Yani tane sayısına göre sayıyorum. İşte 40 ila 53 arasında çıkıyor.
Evet, kıraç bir yıl için, yağmur yağmayan için çok iyi.
Kıraç yıl için. Evet, evet.
Şimdi hasadını yapacağız biraz sonra.
Evet.
Tekrar biçerden tekrar yayın yapacağız. En son kantara sokacağız. Buranın verimini hep beraber göreceğiz Mustafa abi.
Vereceğiz inşallah.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Yüzümüzü güldürür inşallah, kurban oldum. Yani şey yok.
Rabbim güldürürsün inşallah.
Yani hakikaten emeğimizin karşılığını alacağız herhalde.
Evet.
Yıl bir de yağışlı geçseydi daha verimli yüksek olurdu yani.
Ya, evet. Mustafa abi bereketli olsun diyelim inşallah.
Yani bölgeye adapte olacağına eminim yani.
İnşallah. Bu bölgede tutacağına eminiz inşallah.
Bu yani evet. Evet, evet. Farklı buğdaylar ektim ben.
Peki.
Yani bir paytat değil, paytatı değişik değişik buğdaylar ektim.
Evet.
Biz kendimiz hem bu işin ticaretini yaptığımız için
Evet.
iyisini, verimlisini araştırıyoruz.
Evet.
Yani köylünün bir nevi araştırma şeyi gibi, kuruluşu gibi kendimiz deneme yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra çiftçiye tavsiye ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Mustafa abi.
Evet, evet, evet.
Tekrar görüşmek üzere. Hasadını beraber biraz sonra yapacağız inşallah.
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Bereketli olsun inşallah.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, 8 Temmuz 2025 Paytat 1. Sınıf ekmeklik buğdayın hasadındayız. Biçerci kardeşimle beraber Mustafa Özmen Bey'in tarlasının hasadını yapmaktayız. Evet kardeşim, şu anda kıraç arazinin hasadını yapmaktayız.
Evet abi.
Biçerci kardeşim merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Eyvallah. Bir düşüncelerini bir alalım inşallah senden.
Abi bu yıla göre ortalamanın 100 kilogram üstünde bir verim var.
Maşallah.
Normal şartlarda 200-250 kilo arası Arazimizde verim var.
Evet.
Şu an 350-400 kilogram arası verim görünüyor.
Evet. Bu sene bir de kurak geçti. Yağmur da yağmadı.
Evet. Ya bu kuraklığa rağmen çok güzel bir verim var şu an tarlada.
Sulama da yapılmadı bölgede.
Evet. Kıraç arazide.
Evet. Paytat birinci sınıf ekmeklik buğdayımız Mustafa abimizin arazisinde İnşallah bereketli olsun diyoruz. Biçerci kardeşime de Allah kolaylık versin diyoruz.
Sağ olun abi.
Çiftçilere tavsiye eder miyiz?
Sonuna kadar tavsiye ediyoruz.
Evet, bereketli olsun. Teşekkür ederiz inşallah. Mustafa abi de buradan tarla sahibimiz.
Teşekkür ederiz.
Abi düşüncelerin varsa seni de alalım.
İnşallah verimli olur. Teşekkür ederim. Yani şey yok. Söyleyeceğimizi söyledik inşallah. Verim bizi mahcup etmez.
İnşallah. Şimdi birazdan kantara çıkacağız. Sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek üzere. Evet. 8 Temmuz 2025 Mustafa Özmen abimizin tarlasını biçtik. Kamyon yükleme yapıyoruz şu anda. İçerimiz maşallah bereketli olsun. Evet, kırmızı ekmeklik paytak buğdayımızın hasadını yapıyoruz şu anda. Birazdan kantara çıkacağız. Verileri söyleyeceğim inşallah. Evet, 8 Temmuz 2025 az önce Mustafa Özmen'in arazisinde biçerle hasadını yaptık. Şu an kantardayız. Kantar sonuçlarına bakacağız. Verileri paylaşacağız. Birinci sınıf paytak ekmek buğdayımızın hasadını gerçekleştirmiş olduk şu anda. Evet, 8 Temmuz 2025 Hüseyin Özmen'in arazisini biçtik. Protein 14.80 77 hektolitre geldi. Birazdan da kantardan dekar sonuçlarını vereceğiz inşallah.
Ankara Ayaş Gökler Köyü'nde 17 dönüm civarında payitaht ekmeklik buğday ektik. Ortalamada 355 kilo verim aldık. Bu yılın ortalaması aşağı yukarı bölgede 200-250 kilo civarındayken ektiğimiz payitaht ekmeklik buğdayı 355 kilo ortalama verim yaptı. Memnunuz. Teşekkür ederiz yetiştiren çalışan arkadaşlardan, Taşpınar Tarım'a da ilgisinden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, şu an Ankara Sincan'dayız. Özmenler Tarım'dayız. Hüseyin Özmen abimizin tarlasında sonuçları beyan ettik. İlgisinden dolayı bize göstermiş olduğu şefkatten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Durumumuz bu. Dekar verimizi Hüseyin Bey açıkladı. Tekrar görüşmek üzere.